Çek, çekiyor musun? Başladınız mı? Başlamayın ya. Bir kendime geleyim biraz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İsmail. Urfalı tabii ki. He.
Antepli değil.
<laughs> Bugün diyor Antep'te.
Urfalıyım Urfalı.
Daha Antepli olmadı.
Amersfoort ihalesindeyiz.
Dostlar ihalesi.
Bugün ben bu çekimi Bülent Şinç için yapıyorum.
Bülent?
Şinç. Antalya'daki arkadaşımız. Onun için çekim yapıyorum. Bismillah diyelim. Birinci part onda, ikincisi bende.
Tamam abiciğim.
Eyvallah. Amersfoort'tayız. Ali abinin ihalesindeyiz arkadaşlar.
Ee, daha gelenler varmış.
Gelen arkadaşlarımız var.
Gelenler varmış daha.
Bekleyelim.
Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Fikret. Bugün de Amersfoort'tayız. Ali abimizin ihalesindeyiz.
Sağ olun, hoş geldiniz.
İnşallah güzel bir ihale olacak.
Herhalde bugün işte sizin yüzünüzden şey olacağız yani, böyle tanınmış birisi.
Abi sizi, seni star yapacağız.
Değil mi? Kralın kralı olacağız.
Evet, kralı kralı inşallah.
Aynen ya.
Zaten sen kralsın abi.
İnşallah.
Aynen.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Fiko, Fiko, Fiko. Beni çekme, beni çekme.
Evet, tamam mıyız? Dışarı tamam mı? Mezar üşüyor mu ne?
Dondum dondum.
Mustafa abi ben sana böyle
Kalorifer açın.
Bayağı da bir kuş gelmiş bugün ha.
Yoksa bana şey...
engel miyim?
Yok yok yok. Yok, engel değilsin.
Beni çekme. Tersi.
Bayağı da bir kuş gelmiş bugün.
Hadi içeriye gel, ihale başlıyor, ihale gelin.
Kuşumuz çok.
Değil mi?
Çok çok.
Gel gel. Gir içeri, bisiklet sattık gel. Adam diyor bisiklet sattık mı diyor.
Bak Mister'ı da getirdim. <laughs> Eyvallah.
Bisiklet, bisiklet sattık.
Ali abi hani yardımcıların nerede ya?
Ne lazım abi? Buluruz abi. Erkek kadın bisikleti nasıl istiyorsun? Bayan bisikleti. Sorun değil abi. Ay baba ayarlar sana. Yeter ki dumanlardan gelsin böyle.
Nazım gel Nazım.
Üç vitesli mi, altı vitesli mi, yedi vitesli mi? Bak o zaman şöyle yapalım abi.
Bu tarafa çekeceğin zaman bana söyle, ben bu tarafa geçerim.
Yedi vites olsun, yedi takla giden kuşlar
Hadi.
Hatta
alırım.
Ali'yle e, satışı siz yapıyorsunuz.
Kral kuşçu geldi. Kral kuşçu geldi.
Nazım'a, e, Nazım, Nazım kardeşimiz geldi.
Tabii.
<laughs> Kardeşim benim.
Bana bilen neden dert görmezsin.
Nazım, kuşlara yavaş vur. O kadar.
Önce
Evet beyler başlıyorum.
Yavaş.
Amsterdam hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Evet, şimdi ihalemiz başlıyor.
Bak. Bu kuşları bizim arkadaş, kameracı arkadaş, Mehmet arkadaş ihale için İsmail özür, özür, özür dilerim.
Mehmet mi? Aa, kalbim, kalbim duruyor.
İsmail arkadaş ihale için hediye getirmiş.
Tamam.
Bu kuşları burada satacağız.
Kazım duydun mu?
Parasını da ihalenin kasasına atacağız. Bu kuşlara bir fiyat vermek isteyen var mı abim? Gönlünüzden geçen
Allah'ını seven bir fiyat versin.
yani bir fiyat kafanızda ne bileyim.
Kafesle beraber mi satıyor?
Evet kafesleme.
Vallahi
Bak iki tane cık cık gidiyor.
Sen ver Fikri.
on lira vereyim ha.
on geldi.
Ali abi on lira geldi abi.
O, bak kafesinde beraber abicim.
Evet.
Kafesi on lira ya.
Kafesle beraber.
on beş vermeye veyahut da fazla vermek isteyen abim. Bunlara. Götürüp kumesinizin kapısına koyun, dinleyin orada. Kuşlar uçmazsa bunlar uçurur.
Nazım Hidayet'i ara bakayım. Hidayet işi Alır la bunlar la. Almadı. Ne bu ne bilmiyorum ki ben.
Ne bunlar? Bunlar cinsi ne? Cinsi ne?
Hafif de video.
Ama güzel cik cik diyorlar. Kazım bunların cinsi ne?
Abi yavrulayacaklar ha.
Abi bunlar
Abi yavrulayacaklar. Bu Zebra Fink.
Fid videosunu çek.
Trafik, trafik yazıyor abim. Bilmiyorum, trafik, trafik diyorlar.
Abi bak ya, yavruya şey ya, yumurtaya yapacak ya beyaz dişi.
Aynen yumurta yapacak yumurta bak.
<laughs> Karga olmasın lan.
Tamam abi aldık ya.
Kafesiyle beraber.
On liraya aldık.
Kahvesine beraber abim.
Fotoğrafını çekip göndereydin ya. Reklamı iyi yap. Bugün yarın yumurtlayacaklarmış diye. Yani.
Aynen yumurta bak. Dişinin götürüğü yumurta var abi. Görüyorum ben burada.
Ne gerçek diyorum bak.
Gerçek bak. Şişmiş.
Hidayet abi.
Ali Ali.
İki tane küçük kuş var burada. Alalım mı?
La kardeşim aldık da
Zebra
Öyle mi?
aldık.
Alın lan.
Ters anlar o ya.
Küçük kuş varmış.
Kahvesine beraber.
Kafesiyle beraber. Fotoğrafını çek, fotoğrafını ya. İyi tamam hadi. Altını üstünü ısıtmış diye. Ben onlardan bıktım ya.
Ya
Ha bakmış tamam. Onu neyse. Yani bak.
Getir abi getir.
Yani telefonda da kuş satıyoruz yani ona göre yani.
Getir sen koy buraya.
ya versene sen, versene.
Neyse. Ondan fazla fiyat vermek isteyen.
Abi iki kilo da yemi var.
Bak iki kilo yemi de var bak. Daha neler var neler. Bu kuşlara böyle. Ne abim? Vallahi abi cik cik gidiyor bunlar.
Usta özelliği ne biliyor musun? Bak bunlar da neyi ben söyleyeyim.
Şimdi Keremciğim bunları götüreceksin kafesin, kümesin önüne koyacaksın sabahları.
Bak.
Kuşlar mı oynuyor?
Radyo dinlemene gerek yok.
Ya Ali abi özel
Bunları dinlersin. Yani biraz e, olsun bakayım.
Ya kardeşim aldık ya getir ya.
Kendine gelirsin. Ondan sonra içeri tıkarsın gidersin abi.
Tamam, artıran yoksa sat.
öz, bak bak özellikleri Kanarya'nın yavrusu bunlar.
Vallahi özelliği bak Kendisi değil yani.
Yo yo bunların özelliği farklı farklı renkler oluyor bunlarda.
Zebra fink.
Bunlar da aynen öyle. Yani normalde ha.
Zebra fink diyorlarmış bunlara. yirmi geldi.
Helal olsun be vallahi bile derneğe.
Evet, yirmiden fazla vermek isteyen. Kim o?
Kardeşim ben özellik soruyorum. Adam fiyat
Tamam ya Mustafa bir şey diyor zaten.
Usta özelliği dediğim gibi e, güz, fazla ötmezler.
yirmi beş vermek isteyen. otuz. Var mı?
Ama yavru ya az kaldı yumurtlayacak.
Cik cik.
Ben yumurtalarını geçen iki hafta önce aldım. Yumurtalar beş altı yumurta katarlar.
Ne kadar reklam o kadar.
Na, o ben seni neyi satıyorum? Ben sen çekil.
Vallahi şöyle anlat abi, bu zebra fink bunlar.
Vallahi.
Cik cik diyor.
Bak e, renk beyaz e, beyaz renkleri tutuluyor.
Yumurta.
O dişi beyaz.
Evet. Satıyorum. Sattım.
Hayırlı uğurlu olsun. iki kilo yeme de yanında da hadi git.
Hayırlı. Ayağım burada dursun mu?
Yemi.
Ye.
Yok yerine bunlar cik cik diyor abi. Neyse. Tamam abicim.
Bu bunlar o çiğ köfte
Evet.
Şimdi bu kuşlar.
burguluyla beslenmiş bunlar. Hadi hayırlı olsun ha.
Hepinize hayırlı teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Derneğin zaten gene girdi paralar.
Ayaklarınıza sağlık.
Ali'ye.
İhalemize başlıyoruz.
He?
Dernek Ali'nin.
Beyler sessiz olalım.
Sessiz olalım, sessizlik.
Fiko kusura bakma. Kardeşimi tanımam ihale başladım.
Ulan sen var ya kardeş.
<laughs> Ne ulan?
Böyle, böyle bir çift altınbaş, gümüşbaş neyse bu
yirmi lira bozuk yok, kendim bozacağım.
Tamam yirmi liraya satıldı.
kuşlara fiyat vermek isteyen var mı?
Sat. Hadi hadi. Hop. Ya işte bak.
Bu kuşlara fiyat vermek isteyen.
Tamam mı para abi?
yirmi lira.
Tamam.
Tamam.
Bir siftah yapalım. Bunlar da cikci gidiyor bak. Bu kuşlara fiyat vermek isteyen. Bu kuşlara fiyat vermek isteyen. Oynarım diyor bak.
Ulan bu oyunu gibi görünüyor Ali.
Oynarım diyor.
Dişi dişi biraz tehlikeli duruyor değil mi?
Kıra, kuşlar aslında kıracaksın.
Bak.
Mor altın pasta çıkarmıyorsun ama bu çıkar. Bu kuşlara fiyat vermek isteyen. Bir çift altın baş. Bak uçan kuşlarınızın altında pırıltı da verebilirsiniz bu kuşlardan bak ha.
Kazım sana yarar.
Bir çift.
Yok dişi, dişi iyi bir kuşa benziyor.
Dişi de güzel, erkek de güzel bak. Bunlar kırıp kral düşürebilirsin. Kral isteyen, pas isteyen. Evet fiyat. Bir fiyat çıkın bakayım. Ya kendinize almanıza gerek yok. Başkasına hediye alabilirsiniz. Benim çiftlik büyük. Kira almıyoruz.
Ali abi, Ali abi çiftliğini alacağız.
on geldi abicim. on beş vermek isteyen. on beş vermek isteyen bu kuşlara. on beş vermek isteyen. Fiyat. Kazım. on beş mi? Hemen kaydırırım yani.
Kameradasın Ali.
Yani yapıştırırım abicim.
Ha.
Türkçesini.
Ali abi.
Öyle bir kanalda yayınlanacaksın ki on numara. Sana söyleyeceğim. Yo o başka mesela.
Kamil amca.
O adam da sana benziyor biraz. Ya.
Kamil amca on geldi abi. on. Kazım'a vereyim. Kuşlar kalmışlar abi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun Kazım'a.
Nazım.
Getir getir şuraya koy gel.
Onlar sana mı kaldı?
Yok Kazım'a, Kazım.
Kazım'a.
Ha Kazım'a. Bizim nerede Kazım?
İkizi var ya Kazım.
<clears throat> Ha. <clears throat> Oy oy oy.
Karaman'ın Kazım.
<clears throat> Ulan ne toz kalktı be Mustafa abi.
Evet.
Ya ya.
Evet arkadaşlar bir çift limon.
Bilsem maske vardı getirirdim ya.
Erkek oyunlu dişi daha uçmamış fazla.
Bülent Şinç kanalına çekiyorum. Antalya'da. Onun ismini yazacağım. Onu izle.
Bu kuşlara fiyat vermek isteyen.
İnşallah. İzleriz.
Sen de kendini tanıt abi.
on.
Ben Mustafa Gökçe.
on geldi.
Leylisat'ta kalıyorum.
on beş vermek isteyen. Bir çift limonlu, erkek oyunlu.
Ee, kendimi bildim bileli e, bu kuş cemaatin içindeyim daha doğrusu.
Dişi fazla uçmamış. Yani erkek oynarım diyor.
Abi sen burada dernek başkanı dernek başkanısın değil mi abi şu anda?
on beş vermek isteyen.
Yok.
Nesin abi şu anda?
Yardım ediyorum arkadaşım.
Eyvallah abi.
on beş vermek isteyen.
Ya tamam mı?
Sağ ol abi.
Erkek güzel abi. Oyunlu kuş.
Vallahi erkek güzel tabii.
on beş vermek isteyen. Ey mal, anlı mal. Ses gelmiyor. Olur abicim.
Kaldı.
Olur.
Olur otuz lira.
yirmi beş.
Erkeğe ne istiyor erkeğe? Kimin?
yirmi alır mısın çiftini?
Olmaz, yirmi olmaz. Ver ya ver.
Erkeğe ne istiyor? Adamım.
üç lira verin daha yirmi olmaz. Ha tamam.
Bak hala.
yirmi beş.
Erkeğe ne istiyorsun adam?
Abi yirmi beş lira al götüreyim. Benim ikisine yirmi beş.
İkisine mi yirmi beş lira? Tamam o zaman tamam. Neyse tek erkeğe alacağım.
Tamam. Tamam.
Hani
Çift bir çift yirmi beşe satılmıştır.
Çekerim ulan.
eşi eşine mi onlar?
Eş eşine.
Orijinal değil mi? Tamam.
Satılmıştır. Araplar mı?
Biraz da sarı, limon sarısı falan.
Ali abi buradan e, Bülent kardeşimize bir selam söyle. Bülent Şinç.
Selamlar Mustafa adam. İyi akşamlar.
Antalya'dan Bülent kardeşimize selam.
Burada Amson Nokta ihalesi.
Abi orada bir tane kaldı. Kutuya koy istersen sağ zahmet.
Eyvallah.
Buyurun bekleriz. Siz de gelin Hollanda'ya yolunuz düşerse.
O Ali abinin Antalya'ya bol bol selamı var.
Misafirimiz ol.
Mustafa abi sen de Antalya'ya bir selam söyle.
Bir çift Arap.
Benden de Antalya'ya bol bol selamlar arkadaşlar.
Eyvallah. Devamını,
Kendinize iyi bakın.
Bu Araplara fiyat vermek isteyen.
devamını ben de izleyin arkadaşlar.
Bir çift Arap.
İnşallah, inşallah.
İyi akşamlar.
Mustafa abi.